İstanbul'un kalbinde yükselen Galata Kulesi sadece bir gözetleme noktası değil. Yüzyılda Genovalar tarafından inşa edilen kule, Haliç ve Boğaz'ı gözetlemek için kullanıldı. Zamanla kule farklı roller üstlendi. Zindan, küçük hücrelerde suçlular ve siyasi tutuklular tutuldu. Astronomi gözlemleri, Osmanlı döneminde gökyüzü ve yıldızlar gözlendi. Kasino ve eğlence, on dokuzuncu yüzyılda kısa bir süre bazı eğlence etkinlikleri için kullanıldığı söyleniyor. Yangın Gözetleme Kulesi, şehrin yangınlarını ilk fark eden yerdi. Ama Galata Kulesi'nin en büyük sırrı efsanelerde saklı. Gece olunca bazı ziyaretçiler kulede garip gölgeler ve uğultular duyduklarını söylüyor. Bazıları eski yazıt ve sembollerin hala gizli mesajlar taşıdığını iddia ediyor. Belki de kule sadece